Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cemre suya düştü arkadaşlar. Geçen hafta havaya düşmüştü. Video paylaşmıştım. Bugün suya düştü. Tesadüf oldu. Ben bu ara haftada bir gelebiliyorum. Geçen hafta hafta sonu geldiğimde <laughs> Cemre havaya düşmüştü. Bu hafta yine hafta sonu geldim. Cemre bu sefer suya düştü. Geçen hafta baktım kovanıma tekrar göstermek istiyorum. Gelişmesine bakmak istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hep beraber. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bismillah diyelim, başlayalım. Tabii ki geçen hafta biraz ince şerbet vermiştik. Onu çekmişler arkadaşlar. Yemlik boş. Arımızın durumu genel anlamda güzel görünüyor maşallah. Hep beraber bakalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Son baktığımızda bu çıtada yavru yok denecek kadar azdı. Bakın şu bölgeye bayağı bir yavru atımı yapmış arkadaşlar. Kapalı yavrusu var, görebiliyorsunuz. Bu ilk çıtamız. Şöyle göstereyim. Bayağı bir kapalı yavrusu var. Kenarlarında günlükleri de var. C'ye dönmüş olan yavrular da var. En dış kısmına bakalım. En dış kısmı boş arkadaşlar daha. Şöyle göstereyim. Bal kemerimiz var ama daha yavru bu tarafa atmaya başlamamış. Zaten bu tarafta bayağı bir boş yerimiz var. Ama en son baktığımızda geçen hafta buralar boştu. Bayağı bir yavru atımı yapmış. Koyalım. Bu çıtamızda önlü arkalı yavru atımı vardı. Hatta sökmüştü. Sökülenlerin yerine yenisini atmıştı. Şimdi bakalım. Ay maşallah maşallah. Aramızda mevcudu gayet güzel. Yavru atımı güzel. Şu bölgede full kapalı yavrular var arkadaşlar.
Arkasına bakalım. <laughs> Arka kısmı da sökmüş arkadaşlar yavruyu. Şöyle göstereyim. Yavruyu sökmüş. Söktüğü yerlere de günlükleri atmış arkadaşlar. O boş alanların hepsinde günlük yavrular var. Bakın şöyle daha net görürseniz. Şu alan olduğu gibi yavru sökmüş. Görüyorsunuz. Yerine yenileri atılmış. C'ye dölenler var. Günlükler var. İnce bir bal kemerimiz var. Arıların sağlık durumu gayet güzel. Maşallah var. Stoğumuz yerinde. Mevcudumuz yerinde. Bir çıtasına daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Çıtayı çıkartırken gayet yavaş, sakin davranıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu duvar çıtasının arkası arkadaşlar. Yavru durumunu şöyle göstereyim ben size. Maşallah maşallah. Nazar değmedi inşallah. Kitap gibi döşemiş derler ya. Aynen arkadaşlar, kitap gibi döşemiş. Arka kısmına bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar. Arka kısmında da kitap gibi döşemiş. Görüyorsunuz. Buradan da şu alandan yavrular çıkmış. Burada bir tane çıkmak üzere çıkamıyor. Yeni bir yavru çıktı. Arıların genel sağlık durumu iyi arkadaşlar. Renkleri canlı. Arılar kıpır kıpır hareketli. Polen durumu iyi. Bakın şu durumda şuralarda polenleri görebiliyorsunuz bu kısımda. Arka taraflarda da var. Polen gelişimiz de gayet güzel arkadaşlar.
Çıtayı koyarken de yine sakin bir şekilde sağa sola çarpmadan koyarsak iyi olur arkadaşlar. Arıyı kızdırmamış oluruz. Çıtaları koyarken de arılar arada sıkışıyor arkadaşlar. Buna mümkün olduğunca dikkat edelim. Ne kadar etsek de sıkışanlar oluyor ama biz elimizden geldiğince dikkat edelim. Sıkıştırmamaya çalışalım arkadaşlar. Bu arımıza yine bir besleme yapalım. Şu an burada sıcaklık 20 derecelerde arkadaşlar. Alanya burası. Sıcaklığımız şu anda 20 derecelerde. Arı için gayet müsait. Polen gelişi var. Nektar gelmeye başlamış. Az bir yemleme yaptım. Bu yavruya teşvik için arkadaşlar. Birebir oranda bir şeker bir su oranında bir şerbetleme yaptım şu anda. Şimdilik göstereceklerim bunlar arkadaşlar. Arımızı fazla da üzmeden kapatalım. Gündüz hava sıcaklığımız güzel. Akşamları da çok serin olmuyor. Yine bazen yağmurlu günlerde serin olabiliyor ama genelde iyi artık havalarımız. Arımızın durumu gayet iyi. Geçen haftadan bu yana bir gelişme var. Yavru atımı çoğalmış. Tabii ki attığı yerlere, yavru çıkan yerlere yeniden yavru atmıştı. Onlar kapanmış. Biraz daha bir tık daha genişletmiş yavru alanını. Stok durumumuz iyi. Arımızın sağlığı gayet iyi. Teşvik şerbetini verdik yavruya teşvik için. Arımıza baktık arkadaşlar. Gayet iyi maşallah. Bir sonraki videoda inşallah yine bunun devamını bakarız. Gelişimine bakarız nasıl olduğuna. Şimdilik göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.